Merhaba, Eddie Kantar ile İleri Briç Defans Teknikleri konusunun dördüncü bölümündeyim. Löveleri sayma. Şimdi deklaranın yan rengini ve koz lövelerini bu bölümde işleyeceğiz. Daha önce yerin uzun rengi üzerinden hesap yapıyorduk. Bu daha kolaydı. Ama şimdi görünmeyen elde, yani deklaranın elindeki yan renkteki löveleri saymak daha zor. Çok dikkatli bir şekilde oynamak lazım. Özellikle de ortağın da, yani ortak karşılıklı tabii defans oyuncuları birlikte birbirlerine yardımcı olmaları lazım. Örneğin deklaran bir kendi yan rengine girdi. Uzun olduğunu düşündüğümüz. Eğer son, yani dördüncü oyuncu iseniz şu bilgilerden istifade etme şansınız var. Ortak sayı sinyali vermesi bekleniyor. Çıkan kartlar ve ortağın oynadığı onör. İşte eşdeğer onör e, oynadıysa alttan mı üstten mi, o konulara da bakacağız. Şimdi örnekler üzerinden gidelim. Güney iki kez tref konuşuyor ve üç sanzotuya bağlanıyor kontrat. Deklaran yerden e, tref oynadığında da ortak dörtlü veriyor. Elden ruva koyuyor. Dağılım hakkında ne düşünüyorsunuz? Şimdi buradaki örneklerimiz, yani benim oynadığım sistem de o, e, küçük oynamak tek sayıda gösteriyor. Yani e, dörtlü olması, tabii bir ihtimal singleton olması da söz konusu. Ya da e, üç parça ya da e, beş parça olduğuna işaret ediyor. Şimdi Güney iki kez konuştuğuna göre e, doğuda üç parça olduğundan emin olabiliriz. Altı parça güneyde olmalı. E, bu durumda şöyle bir dağılım olursa, mesela elinde Ruva Dam onlu altı parça. İkinci tur yerden oynadığında işte e, onluyu mu koyacak, ası mı koyacak bilemeyebilir. E, Şimdi tabii bir ihtimal şu da olabilir. Hani e, elinde dört parça tref vardır Doğu'nun, sinyal vermek için e, harcamak istemediği onörleri olabilir. Biliyorsunuz e, alıcı bir kağıtla sinyal verilmez. Ama bu e, çok daha e, düşük ihtimal. Yani e, e, deklaranın elinde zaten kapalıysa e, trefler yapacak bir şey yok. Ama elinde Rua, Dam, on gibi bir durum varsa bir karar vermeye zorlayabiliriz. Yani ikinci tur ne oynayacak? Mesela e, bu sefer damı koyarsa biz zaten kalan tek asımızla alırız. Ortağımızın da valesi e, alıcı olur. Bir örnek daha yapalım. Aynı örneğe benziyor ama e, bu sefer Güney hiç tref konuşmadı ve yine üç sanzot oynanıyor. Yine aynı kağıtlar e, çıkıyor. E, Doğu tek sayı dedi. Şimdi artık üç parça olması biraz zor. Bu tabi bu sayımlarda hep varsayımlardan gidiyoruz. yüzde yüz kesin böyledir demek mümkün değil. Ama yüksek olasılıkla durum nedir onu tespit etmeye çalışıyoruz. Ee, Doğu'da beş parça olmalı. Çünkü üç parça olsa altı parça trefi bir şekilde deklarasyon sırasında konuşulmuş olmasını beklerdik. Ee, bu durumda Doğu'da beş parça olduğuna göre e, oynamamız lazım. Şimdi e, yine biz ilk turu boşlarız doubleton olduğu için. Aslında ilk lövede e, tabii şeyi kestiremiyoruz. Treften kaç lövesi olabilir. Ama ikinci tur çok daha iyi anlayacağız. E, şöyle bir şey de düşünebilirsiniz. Mesela elden oynuyorsa aslında trefi e, kapalı olmalı. Yani dört parça trefi var. Kapalıysa elden oynar. Yok yere geçip tekrar yerden oynuyorsa o zaman aralıklı bir boşluk var demektir. Yine bir öncekindeki gibi e, yanlış kağıdı, yani elinde dam varsa damı oynamasını umut edeceğiz. Gördüğümüz gibi kesin değil yani. Mutlaka treften şu kadar eli vardır vesaire demek kolay değil. Şimdi Ee, yerde onör varsa bu iş biraz daha kolaylaşıyor. Görünmeyen e, elde de bir şeyler var ama e, yerde onör olması kolaylaşıyor. Şimdi bakalım. Sanzot. Bu sefer elden yere doğru küçük tref oynuyor, üçlü. Biz tabii küçük veriyoruz. İkinci küçük ver. E, elimizde as vale var. Şimdi yerden e, ruva çıkacak. Ruva çıktığı zaman tamam, ruva ele alacak ama e, bundan sonra ortak ya da güney tref oynadığında biz iki löve almış olacağız. Şimdi ama ortağın verdiği kağıtlar da önemli. Biz küçüğü verdik. Ortak sekizli verdi. Sonra daha sonra tekrar ele geçip tref oynadığında ise, pardon yanlış söyledim, özür diliyorum. Ee, tekrar ele, yere yerde kaldığında devam ettiğinde tref dörtle ortak ikili veriyor. Ve güneyden de onlu geliyor. Ne dersiniz şimdi? Şimdi oynanış tarzından görünen o ki tref damı güneyde çıkacak. Ve e, ortağımız önce sekiz sonra iki verdiğine göre de elinde iki parça olduğuna işaret ediyor. Ortaktan gelen sayı sinyalinden şunu anlıyoruz ki deklaranda dam on, dokuz, yedi, üç var. Biz as ve vale ile alacağız ama sonuçta deklaranın treften üç lövesi var. Buna göre oyunu defans stratejisine bakmamız lazım. Treften deklaranın üç lövesi garanti. As valeyi bize veriyor ama e, elinde beş parça. Şimdi ortak onör koyarsa ne olur? İkinci pozisyonda. Yine deklaranın lövelerini saymak daha kolaylaşır. Sekanstan hangi onörün oynanacağı konusunda ortakla anlaşmanız olmalı. Şimdi buradaki örnek, kırmızıyla da işaretledim. Kitaptaki örnek bu olduğu için bunu koydum. Ama bir sonraki slaytta hani kendi oynadığım <laughs> sistemle farklı olduğu için bir daha e, bu slayta bakacağız. Bu örnek e, eşdeğer onörleri tepesine oynayan oyuncular için. Yani bakın e, kontrat Sanzot'u tref iki oynandığında elinde vale on dokuz olmasına rağmen vale koyuyor. Eşdeğer onörlerin tepesine koydu. Şimdi bu neyi gösterir?
Deklaranda as, rua, dam var demek. Madem eşdeğer onörlerin tepesini e, kullanıyor. Peki, aynı örneğe bir daha bakalım. Benim tavsiyem e, eşdeğer onörlerin küçüğünü koymak. Yani iki e, koyduğunda dokuzluyu koymak. Şimdi böyle bir durumda güneyde olan kağıtlardan emin olamayız. Ee, ikinci tur alacak ama neyle alacak? Şimdi elinde mesela e, As Rua'dan varken diyelim Ruva ile aldı. Şimdi bilmiyoruz ki Aslan kimde, o güneyde mi değil mi? Yani şimdi şöyle düşünmek lazım. İlk tur dokuz koydu. Diyelim herhangi bir onörüyle aldı. İster damla, ister ruva, ister asla. Henüz bilmiyoruz. Fakat ikinci tur yerden oynandığında valeyi koyduğunda, şimdi arada bir boşluk oldu. Şunu anlıyoruz ki e, vale on dokuz doğudaymış. Çünkü onlu güneyde olsa onluyla alırdı. Halbuki e, büyük onörüyle aldı. O zaman kesinlikle Asru adam güneyde diyebiliriz. Şimdi deklaran bir onör oynadığında ortak görünmeyen en büyük onörünü oynadıysa elindeki o renkten son renk, ortağın elindeki o renkte son kartını oynadığını varsayın. Bakalım. Koz tref. Deklaran As ve Rua'yı oynadı. Biz e, iki tane uyduk. Yerden de küçük iki üç geldi ve beş ile dam geldi. Artık doğuda başka tref kalmadı. Vale elinde değil. Eğer vale elinde olmuş olsa, dam vale beş gibi olsaydı, beşliden sonra valeyi vermesini beklerdik. Damı değil. Ee, önce beş sonra valeyi oynardı ki biz de yine emin olamazdık ama dam acaba e, ortakta çıkar mı diye umutlanabilirdik. Şimdi bu örnekle e, koz lövelerini saymaya girmiştik. Son örneğimiz kozdu çünkü. Şimdi koz kontratlarında löve sayarken işin içine başka unsurlar da e, giriyor. Deklaranın elinde kaç adet koz var? Görünmeyen elinde, yani deklaranın elinde kaç adet koz olduğunu bildiğinizde löveleri saymak kolaylaşıyor.
Şunu unutmamak lazım. Deklaranın elindeki uzun kozlardan çakması ona ekstra el kazandırmaz. Yani uzun koz olan taraftan kozlar alacağı kadarıyla alır. Ama kozların kısa olduğu taraftan çakarsa ekstra löve kazanmış olur. Üçüncü olarak da karşılıklı çaka durumu var mı? Birkaç örnekte bununla ilgili yapalım. Mesela karşılıklı çaka durumu. Kozpik. Hem yerde hem elde kısa renkler var. Yanlı renkler var. Diyelim birinin göre biri karoya çakıyor. E şimdi kaç löve alabilir? Şimdi deklaran tüm kozlarını çakmak için kullanırsa sekiz löve alır. Eğer defans bir tur koz dönebilirse bu el sayısı yediye iner. Eğer defans iki tur koz dönebilirse altıya iner. Hele hele defans üç tur koz çekebilirse alıcı sayısı beşe iner. Bu beş sayısı da zaten her halükarda yapabileceği löve sayısı. Yani en kötü oyununu bile oynasa deklaran e, minimum beş löve alır. Çünkü bizim tarafta en fazla üç parça var. E, bakın bu aslında önemli bir durum. Toplam sekiz parça kozu var ve bütün onörler e, sıralı, yani yedili ile as eş değer konumda. Yerin yedilisi bile as değerinde. Onun için rahat rahat e, çakabilir. Üstüne çakılma endişesi olmadan. Böyle karşılıklı çaka ihtimali olan ellerde e, koz oynamak çok faydalı. Yani bakın üç tur koz oynayabilsek <laughs> sekiz löveden beş löveye iniyor bir anda. Evet, tek örneğimiz varmış bu konuda. Ee, gelecek bölümde görüşmek üzere. Beğendiyseniz de lütfen beğeni yapmayı unutmayın.